Merhabalar, ben Sibel Yüksel. Bundan böyle Migros T V'deyim. Sizlerle birlikte elimizde olanları nasıl yenileyebiliriz, nasıl daha e, güncel hale getirebiliriz, elimizde olan malzemelerle eskileri nasıl yenileyebiliriz, sizlerle beraber onları yapacağız. Bugün sizlerle birlikte elimizde olan mayoları nasıl güncelleyip yenileyebiliriz ya da şöyle terliklerimizi plajda nasıl e, daha şık hale getirebilir ve kullanabiliriz, bunları göstereceğim. İlk olarak mayo yenileme ile başlayacağız. Elimizde kullandığımız mayomuz. Bunun için şöyle düğmeler, kendi belki gömleklerden falan söktüğünüz düğmeler, bir tarafa biriktirdiğiniz düğmeler olur. Bunları kullanabilirsiniz. İşlemeler yapmışsınızdır, elinizde böyle payetler vardır. Bu payetleri kullanabilirsiniz. Bunların farklı farklı renkleri var. Yoksa bile tuhafiyelerden alabilirsiniz. Çok ucuz çünkü bunlar. Ee, şöyle renkli pomponlar var. Bunları hanımların birçoğu biliyor. Birçok yerde kullanmışsınızdır biliyorum. Bunları kullanacağız. Yine şerit halinde satılan şöyle güzel bakın şifondan yapılmış çiçekler var. Bunları kesip kesip nasıl farklı yerlerde kullanabiliriz onları göstereceğim. Ve bir de e, yapıştırma değil dikmeyle e, göstereceğim size. Çünkü yapıştırdığımız zaman bir sonraki sezona artık o mayoyu kullanamayabiliriz. Onun için şöyle bir siyah kurdeleye ihtiyacımız var. Ya da siz mayonuzun kendi renginde, eğer mavi ise mavi, pembe ise pembe kurdele alıp üzerine yapabilirsiniz. Şimdi ilk önce e, payetle nasıl yapacağız size onu göstereceğim. Bu mayoda <clears throat> mayonun şekli de önemli. Şimdi bunun şurada bir korsaj bölümü var. Buraya bir payetle işleme göstereceğim ben. E, belki straplez bir mayonuz vardır. Straplez mayonun üst kısmında nasıl daha sonra e, oraları güncelleyebilip daha renkli hale getirebilirsiniz onu da göstereceğim. Bunun için de ben bu mayomun önce şurası ne kadarsa bu korsaj bölümü üstünden tutuyorum kurdelemi. Bunun uzunluğunda kesiyorum. Temiz olması için kurdelenin önce şöyle bir içeriye doğru büktüm. Küçük bir teyel gibi siyah iğne iplikle bunu geçiyorum. Bu sene aslında bu sene değil her sezon leoparın modası hiç geç, geçmez. Bu pullarda da leopar desenlerini yapmışlar. Ben sizin için bunlardan seçtim. Tam başta şunların bakın tepesinde bir delikleri var. Bu delikten geçiriyorum ve kurdelenin bu sağ tarafına iki defa şöyle dikip sabitliyorum. Alttan aldım. Tam payetin bittiği yerden çıktım yukarıya. Bir tel boyu gibi bir battım, çıktım.
İkinci pulu alıyorum. Tam bu başındaki şuraya hizalıyorum. Bir, iki defa batıp çıkıp bunu buraya sabitledim. İpim alttayken iğnemi yukarıya çıkartıyorum tam pulun bittiği yerden. Bir teyel boyu ileriye gidiyorum. Bunu da böyle yapmamdaki sebep <clears throat> alttan kurdelenin görünmesini çok istemiyorum. Ve bu pulların birbirinin üstüne binmesini istiyorum. Onun için de bir teyel boyu yeterli geliyor. Battım. Tam hizaladım kurdelenin üst kenarına. Bir, iki defa batıp çıktım, sabitledim. İpimi aşağıdan yukarıya alıyorum iğneyle. Bir teyel boyu ileriye gittim. Bu şekilde ölçümüz neyse, sizin ölçünüz neyse bu pullarla kapatıyoruz. Kurdele boyunca işliyoruz. Şimdi en sonuna geldim. En sondaki pulumu da bir tane ve iki tane buraya sabitledim. Şimdi artık arkasına geçip düğümümü atacağım. Düğümü attım. Şöyle bakın, tam böyle balık sırtı gibi. Hepsi yan yana pullarımızın bir güzel dikilip dizildiler. Şimdi mayonun korsaj bölümüne demiştim. Şurası tam bu ölçüye göre kesmiştik kurdelemizi ve işledik. Buraya bunu ben şimdi dikmeyeceğim çünkü sizlere farklı bir iki versiyon daha göstereceğim. Siz evde bunu tam şu tepesinden, altları serbest kalsın. Şuralardan normal etek bastırır gibi mayonuza tutturursunuz. Gayet güzel, şık. Bu pullu payetli mayolar, kıyafetler çok moda ve bayağı pahalı. Neden siz de modaya uymayasınız? Sizin de pullu payetli mayonuz olmasın. Çok ucuza, çok basite bir on dakikanızı ayırıp mayonuzu bu şekilde güncelleyip şıkır şıkır fıkır fıkır plajlarda gezebilirsiniz. Şimdi bu şıkır şıkır fıkır fıkır model. Şimdi size bir başka model daha göstereceğim. Ee, belki genç kızlarınız vardır. Onlar şu anda bu pomponlar çok moda. Ee, ve bunların böyle gökkuşağı gibi olan e, şeyleri de var, modelleri de var. İsterseniz düz renkleri var, düz renklerini kullanabilirsiniz. Mesela bu mayoda biraz mayonun modeliyle de alakalı bu yapacağınız işlem. E, bu mayoda şöyle aşağı doğru inen bakın iki tane dikişi var. Ben mesela bu mayonun şurasına şu pembeden başlayacağım. Tam bu dikişin olduğu yere şunu şöyle dikip Bakın iki taraftan inecek bu. Yine burada şu anda dikmeyeceğim çünkü bir başka model daha göstereceğim size. Ama şuradan keseyim, siz görselini görün. Bu da çok şık. Bu tarafı pembe. Şurada lilalar ve maviler hakim. E, çocuklarınızın mayolarını da mesela çocuklar da bunu çok severler. Çocukların mayolarına bu pomponları bol bol kullanabilirsiniz. Mayolarına, tişörtlerinin etek kısmına, şortlarının paçalarına, pantolon paçalarına kız çocukları bayılıyorlar çünkü bu pomponlara. Bakın üst tarafı gayet sade, alt tarafı gökkuşağı renklerinde, iç açıcı, yanık tende çok güzel durur bu renkler. Bu şekilde de daha spor, daha gençlere yönelik bir mayo elde edebilirsiniz. Şimdi biraz daha böyle şıkır şıkır fıkır fıkır bir modele geçeceğiz. Şimdi bunları da şöyle alıyorum, bu pomponlu. Bu da bir versiyon, aklınızda olsun. Bakın bunlar da bütün tuhafiyelerde satılan, metreyle satılan böyle şifondan yapılmış çiçekler. Çok böyle e, renkli, e, hayata biraz da renk katmak lazım. Arada şöyle yeşillerinden de aldım. Belki hani e, ikisini birlikte kullanıp böyle yaprak gibi e, bir hava da verebilirsiniz. Bunlar da çok kolay. Şöyle şu tüllerin arasında üstüne sabitlemişler. Ben şimdi bunları şöyle keseceğim. Kesip kesip bunları çiçek haline getireceğim. Eğer evde varsa e, şifon, kullanmadığınız eşarplar, onları bir tarafa koyun. İleride belki bu çiçekler nasıl yapılıyor onları da sizinle beraber yapar, paylaşırız. Çok ucuza, çok kolaya yapabileceğiniz, güncelleyebileceğiniz fikirler bunlar. Bir şeylerin ruhunu da değiştirmek lazım. Bir sezon önce bunu düz siyah olarak kullanmışsınız. Bu sezon azıcık ruhunu değiştirip renklendirmek hem size iyi gelecek hem daha severek kullanacaksınız. O sanıldığı kadar e, zor ya da pahalı şeyler değil bunlar, bunları yapmak. Bakın bunları böyle kestim. Şimdi bunları da e, mayonun şu göğüs kısmında kullanmak istiyorum. Şu tam e, mayonun üst kısmını şu V kısmında kullanacağım. Bunun için de tabii ki iğne iplik kullanmam gerekecek. E, zemin siyah olduğu için iğne ipliğim de siyah. Şuradan başlıyorum dikmeye. Bunları aralıklarla dikeceğim. Ve bir iki defa bir batıp çıksanız yeter. Çünkü zemini zaten bunun tül. Tül olduğu için de e, herhangi bir zeminde bir renk kaybı da yapmayacak. Tam bütünleşecek. İki defa battım çıktım. Baksanıza daha bir tane yaptığım halde bile hemen havası değişti. Şimdi arkadan teyel gibi yukarıya doğru teyel yaparak yürüyorum. Diğer çiçeği dikmek için. Şöyle yukarıya çıktım. Bir defa daha çıkıp bakıyorum. İkinciyi koyduğum zaman yukarıya çıkıyorum.
Tam ortasından bir defa indim. Bir tane daha çıkacağım sağlamlaştırmak için. Evet. Tekrar tersinden bakar mısınız havasına? Tersinden yukarıya doğru teyelle çıkıyorum. Bunları daha sonra e, mesela kızlarınıza mezuniyet kıyafetlerine ya da kendiniz şu anda e, düğün sezonu e, kıyafetlerinizi yenilemekte de kullanabilirsiniz. Bir siyah elbiseniz vardır, düğünler var. Şimdi e, okullar tatil oldu, sünnetler var, kınalar var. Onda da kıyafetlerinizi güncellemek için kullanabilirsiniz. E, ve çok pahalı bir şey değil. Bir metresi on beş lira. Bir on beş lirayla bir kıyafetinizi ya da mayonuzu yenileyebilirsiniz. Şimdi bu taraf bitti. Bakın gayet güzel oldu. Şimdi diğer tarafa geçtim. Diğer tarafı dikeceğim. Şimdi şu son çiçeğimi de dikiyorum. Ve ondan sonra ipimi arkadan düğüm atıp sabitleyeceğim. Bir on dakikanızı alır bunu yapmak. Sabitledim. Bakar mısınız? Şöyle şık bir mayoya sahip olduğunuz, adeta Tahiti sahillerinde. Sizin neyiniz eksik olsun? Hakikaten çok güzel. Kıyafetlerinize, mayolarınıza, şapka kenarına, ayakkabılara kullanabileceğiniz o kadar kolay, o kadar basit bir şey ki şu. Hepinizin yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu kadar şık bir mayo yaptık. Bunun altına bir de terliğimizi yapmamız gerekiyor. Evde hepimizin kullandığı bir tarafta duran şöyle parmak arası terliklerimiz vardır. Şimdi biz bu parmak arası terlikleri güncelleyeceğiz. Daha şık, şimdi bu mayonun altına giymek için daha şık bir hale getireceğiz. Bunun için de bize lazım olacak şeyler rafya ip. Rafya ip olur. Ee, evde elinizde kağıt ip vardır, kağıt ip olur. Hiçbir şey olmazsa naylon poşet olur. Poşeti kesersiniz, onları bağlarsınız. Ee, bunun için de şu şeylerden, rafyalardan e, ben size santimini de söyleyeyim. Daha sonra bunu biraz daha hepsini aynı boya getirip keseceğiz ama yaklaşık yirmi santimlik şeritler kesiyoruz rafyamızdan. Şöyle şöyle.
Ee, bu rafyaları şöyle açarsanız daha güzel, daha dolgun ve tok görüneceği için bunlar bakın böyle kağıt gibi zaten açılıyor. Bunları tek tek açıyoruz, açıp hazırlıyoruz. Bunu yaptıktan sonra benim şimdi düşüncem, madem ki mayoyu böyle renkli yaptık gökkuşağı renklerinde, bir tarafını mavi, bir tarafını sarı rafyayla, normalde tüm hanımların bildiği gibi hepiniz atkı ören hanımlarsınız. Atkı kenarına saçak yapar gibi şu bandın altından geçiriyorum, ikiye katlayıp kestiğim ve açtığım rafya ipi geçirdim. Sonra sol elimle şurada şöyle bir açıklık yaratıyorum, bir halka. Bu iki ucu halkanın içinden geçirip, bilmeyenler de olabilir onlar için de, şöyle getirip sıkıyorum. Biraz da yan yana getirip alttan çok da şu e, şeyin plastik kısmının görünmesini istemiyorum. Bunu böyle yan yana yan yana, bakın bu yirmi santimlik e, rafya açtık, ikiye katladık. Tam şu terliğin bandının altından geçiriyorum. Sol elimin işaret parmağıyla açıyorum, bir halka yapıyorum. Bu sağ elimin altındaki iki tane, iki katı bu halkanın içinden geçiriyorum. Sonra sağa doğru, sağa dışarı doğru çekip sabitliyorum. Ondan sonra yaklaştırıyorum birbirine. Bu şekilde bütün bu tarafını mavi yapacağım. Daha sonra diğer tarafı sarı rafya ile yapacağım. Bunları önce e, biz de öyle yaptık. yirmi santim yirmi santim kesin. Hatta bir anne kız projesi olabilir. Siz kesin. Makası çocuklara vermeyin. Çocuklara gösterin kızınıza. Kızınız size açsın. Onun terliğini de yapabilirsiniz. Hem birlikte güzel vakit geçirirsiniz. Şu anda çünkü okullar tatil olduğu için onlar da evde sıkılıyorlar. Onlara da bir etkinlik olur. Şimdi bakın, bunu böyle tamamlayacağım. Şunu da göstereyim size. Şimdi diğer tarafında sarıyı aynı şekilde ikiye katladım. Geçirdim alttan. Sol işaret parmağımla hazırladığım halkanın içinden geçirip sağa dışa doğru sabitledim. Yine ikiye katladım. Alttan geçirdim. Açtım burayı halka. Halkanın içinden geçirip sağa doğru sıkıştırıp düğüm attım ve bunları da yan yana yan yana birbirinin yanına gelecek şekilde sıkıştırıyorum. Bu şekilde böyle <clears throat> yapıyoruz.
Mavi tarafı bitirdik. Sarıyı da başladık. Şimdi en sonuncusunu da şuraya bağlıyorum. Bu kenarlarını düze-, kesip düzelteceğim. Hepsinin eşit olması için. Bakın şu şekilde hazır. Şimdi makasımızı aldık. Şuradan şöyle kesiyorum. Çünkü bunlar çok uzun. Hem kumdan kirlenebilir. Aynı şekilde diğer tarafı da yapacağım. Hepsini eşitledik. Şimdi mayoyu şu tarafa alayım. Söylemiştim. E, eminim sizler de yapıyorsunuzdur. Ben eski e, gömleklerin e, ya da etek, ceket ne varsa onların e, o şekilde kaldırmam veya bir e, başka bir şeyle kullanacaksam düğmelerini keser bir kavanozda biriktiririm. Şimdi bunu daha da süslemek için bu düğmelerden faydalanacağız. Şu sarının üstüne morlardan yapıştırmak istiyorum. Burada silikon tabancası devreye girecek. Biraz silikon sıkıyorum. Şuraya mor düğmemi yapıştırıyorum. Biraz bunda pembe de kullanmak istiyorum. Şöyle canlı olsun. Bir mor, bir pembe. Ee, diğer tarafta da yeşil ve sarı kullanacağım. Tamamen özgürsünüz. Böyle sıralı yapmak zorunda da değilsiniz. Aynı boyda olması da gerekmiyor. Hakikaten artık kendinizi serbest bırakın. Neyle mutlu oluyorsanız, sarı renk mi sizi mutlu ediyor? Sarı yapın. Mavi mi mutlu ediyor? Mavi yapın. Bakın hemen havası değişti. Bir taraf bitti. Hemen mavi tarafa geçiyorum. Şimdi bitti. E, diyeceksiniz ki bu şu tarafta eksik kaldı Sibel. Hayır, eksik kalmadı. Bu tam ayaklar birbirinin içine baktığı için e, siz siz olun. Bu tarafları tam e, tam dibe kadar gelmeyin. Birbirine sürtünmeden dolayı e, yapıştırdığınız düğme ya da herhangi bir şey düşebilir. Bakın şöyle rengarenk çiçeklerle bezeli mayo ve şık plaj terliği, artık yaza hazırız, hazırsınız. Siz de benim yaptığım gibi çok şık mayolar, terlikler, hatta daha güzellerini yapabilirsiniz. Eğer bu gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız Migros T V'ye abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.